Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle YouTuber partisine gideceğiz. Şu an bir elimde ışık var, bir elimde telefon var ve kendimi çekmeye çalışıyorum. Bu arada bu ışıkları size göstereceğim. İnanılmaz güzel, her renk oluyor. Neyse hadi partiye gidelim. Hep TikToker'ların falan lansmanına gidiyordum. İlk defa YouTuber partisine gidiyorum. Bakalım kimler gelecek. Yorumlara şimdiden şu gelir bence, bu gelir bence diye yazmaya başlayın. Şimdi yoldayım.
Arabamı bir tane AVM'ye park ettim arkadaşlar. AVM'den çıkıp partinin olduğu yere geçmeye başlıyorum.
Şimdi şöyle yapacağız. Tabii ki burası bir parti yeri olduğu için arkada sürekli müzik çalıyor. Ben de burada gerçekleşen her şeyi size anlatmaya <laughs> çalışacağım. Çevireceğim yani. Hoş geldin diye bana sarılmaya geliyorlar şu anda. Karşılıyorlar. Elinde ışık tutan tek kişi kendim olduğum için utanıyorum ve ışığımı kapatmaya çalışıyorum. Partide bir sürü yiyecek içecek var. İstediğin gibi ye, iç. Yarım saat içinde insanların hepsi gelmiş olur zaten. Sen şimdilik keyfine bak, eğlenmene bak diyor bana. İlk defa geldiğim için sanki utanacağımı fark etmiş. Bana diyor ki dans etmeyi unutma, dans etmezsen keyif alamazsın. Kimseden çekinme, hep ortada ol diyor. Ajanstaki bu aynaya gerçekten bayılıyorum. Burada yaklaşık 100 tane fotoğrafım vardır herhalde. Aynen söylenildiği gibi içeceğimi almaya geliyorum. Burada da Oğuzhan var. Oğuzhan çok iyi bir arkadaş. Kızlar o kadar tatlı ve sıcakkanlı ki gelir gelmez beni DJ kabinine götürdüler. İstediğin şarkıyı açabilirsin, istediğin müzikleri çalıp oynayabilirsin dediler. Ben de sordum sizce Barbie şarkısı açabilir miyim diye soruyorum. O da diyor ki tabii ki açabilirsin, istediğini yap. Sonra Barbie şarkısı açıyoruz. Gerçekten ajanstaki bütün kızlar çok tatlı ve çok güzel, çok şık olmuş hepsi. Bilmiyorum, ben belki yanlarında birazcık sıradan kalmış olabilirim. Burada da ajansın Instagram hesaplarını paylaşmak için kısa kısa videolar, storyler çekiyorlar.
Arkadaşlar şimdi çalacak şarkı.
Ama şimdi nasıl yapacağız ki? Şarkı çalıyor, ben size dinletemiyorum. Ben mi söylesem? <laughs> Allah'ım hayır. Hayır.
Bana kulaklık takıyorlar. Bilin bakalım kablo nereye bağlanıyor? Tabii ki hiçbir yere bağlanmıyor. <laughs> Baksanıza kablonun ucu elimde şu an. <laughs> Neyse çaktırmıyoruz. Devam oynamaya. Utandım ve yerimi başkalarına vermeye karar verdim. Hala Barbie Girl şarkısı çalmaya devam ediyor. Bu arada sağ taraftan dışarıya çıkılabiliyor. Sigara içmek isteyenler vesaire orada duruyor. Orada da bir sürü YouTuber var ama tabii ki de gidip onları çekmedim. Videonun hangi saniyesinde hangi YouTuber'ı gördüğünüzü yorumlara yazın bakalım, doğru mu tahmin ediyorsunuz, yanlış mı tahmin ediyorsunuz? Ajansta hula hoop buldum arkadaşlar. Şimdi bunu belimde çevirmeye başlayacağım telefonu sabitleyip. Aklıma müthiş bir fikir geliyor. Diyorum ki hula hoop'u alayım, içeriye götüreyim, herkese tek tek çevirttireyim. Nasıl fikir?
Arkadaşlar YouTuber partisi diye geldim. Cellat da burada. Ne alaka? Sen YouTuber değilsin.
Uzun Makarna'nın vloguna hoş geldiniz. Bugün Wings dansı yapacağız.
1, 2, 3.
Dur, nerede koyayım telefonu?
Koy buraya.
Yan mı tutmam lazım illa?
Evet ya.
Tamam dur, Wings dansı yapacağız.
<laughs> Hadi 1, 2, 3.
Wings ne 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 ne. Wings ne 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 ne.
Dans et.
Ne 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 ne. Wings. Uzun makarnanın lansmanı, doğum günüsü. Gel Wings dansı yapacağız, gel.
Gel gel gel.
Oğlum benim yapmayın.
Gel Wings dansı yapacağız böyle.
Olsan gel Olsan.
Video izlenmez ben girersem.
Evet, Wings. Na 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 na.
Düşünce lele elinde.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar 2 gün sonra Cellat'ın doğum günü, 5 gün sonra da bir şey kaç? Ondan 3 çıkar.
7
4.
7.
4 lan 4.
Doğru canım.
3.
Sen de TikTokçuymuşsun ha.
Ne? Arkadaşlar.
Bir baktım sen göbek atıyorsun böyle. Şok oldum.
Ben.
Şok oldum.
Arkadaşlar.
Mavi odada göbek atıyorsun böyle.
Bir şey söyleyeceğim.
Uzun makarna bana story at dedi. Story değil. Uzun makarna bana vloguma gel dedi. Ben de geleyim dedim. İyi yapmış mıyım?
Bu arada kendi videomdan önceki ilk video.
İyi yapmışsın. Arkadaşlar makarnanın bunu çektiğimden haberi Yok. Ama çok tatlı biri.
Olmayacak makarna.
Harbiden. Ay.
Güneşleniyoruz. Sunshine, sunshine. Ama he.
Arkadaşlar şu anda eve geri dönüyorum. Birazdan köprüden geçeceğim. Size köprüyü göstereceğim. Allah'ım saçlarım uçmasın ya. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten partide herkes vardı yani. Hiç TikTok ortamına benzemiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Hemen ortamı satmış gibi olmayayım ama. Yani bir sürü YouTuber oradaydı. Size oraya gelen YouTuber'ları sayıyorum. Enes Batur, Meryem Can, Orkun Işıtmak, Ağır Mimar, Murat abi GF. Hani bir sürü YouTuber vardı ve bunların hepsi bence Türkiye'nin en iyi YouTuber'ları. Ben de kendimi geliştirerek iyi bir YouTuber olmaya çalışıyorum. 2 aydır biliyorsunuz ki düzenli olarak her gün YouTube'a video atıyorum. Hani Allah şimdi elimde telefonla polis molis çevirirse çok kötü olur şu anda. Şimdi köprüden geçiyoruz. Size hemen köprüyü göstermem lazım. Yeah. En sağ şeritten gidiyorum. Telefonla uğraştığım için olur da hani bir şey olur diye dikkatli gidiyorum bakın. Şimdi denizi göstereyim.
Evet arkadaşlar, YouTube videomuzun şimdi sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Eğer bu videoya 15.000 like gelirse yarın da Barbie Extra videosu gelecek arkadaşlar. Onu da bayağıdır yapmayı düşünüyordum. Bayağıdır bu video üzerine düşünüyordum. Eğer 15.000 like gelirse hemen yarın bu video geliyor. Haberiniz olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar hayattaki şansımı görüyor musunuz? Arabanın üstünü açtım. Ay tabii onda da yağmur yağdı. Şaka gibi şu an.